Rekor indirimlerimiz rekor katılımla başladı. Haziran başında başlattığımız korona sonrası eski güzel günlere rekor katılımla dönme seferberliğimiz gönüllere taht kurdu.
Gerçekten yüksek cirolar yapacağımıza inanıyoruz. Markalarımızın ve Modoko yönetimimizin de yapmış olduğu reklamlarla müşterilerimizin daha çok Modoko'yu tercih ettiğini gördük. Bu yoğunluklarla Haziran ayında özellikle yıllık cirolarımızın, yani ay bazında baktığımızda Haziran ayında rekor kıracağını düşünüyoruz.
Müşterisiyle, işletmecisiyle, çalışanıyla güzel ülkemizin güzel insanları elini taşın altına koydu. Ekonomimizin tekrar canlanması için Modoko'da buluştu.
Devletimizin belirlemiş olduğu bütün kurallara uymaya çalıştık. Mağaza girişimizde el dezenfektasyonu ve maskelerimiz var. Bir de müşterilerimizle sosyal mesafemizi kurallara uyumlu bir şekilde bıraktık. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Hemen hemen her gün dezenfekte edilmesi ve müşterilerimize sosyal mesafeye uyulması ve ürünler üzerindeki uyarılarımızla satışlarımıza başladık.
Korona tedbirleri elden bırakılmadan rekor müşterimizi Modoko'da ağırladık. Rekor denebilecek iskontolarla onlar da kazandı, biz de kazandık ve Türkiye kazandı.
Şu andaki piyasaya göre ve pandemi günümüne göre çok güzel fiyatları var.
Genelde indirimler çok güzeldi. Tam pandemi indirimi diyebilirim.
Ekonomiye yaptığımız bu katkıyı burada bırakmamak, yıllarca konuşulacak hale getirmek için Haziran sonuna kadar seni bekliyoruz. Senin de çorbada tuzun, rekorda imzan olsun.
Yani <laughs> ben tekli sallanan koltuk bakıyorum aslında, baba koltuğu gibi.
Kendime yemek odası takımı aldım. Çok da memnun kaldım.
Haziran sonuna kadar Modoko'ya gel, %50'ye varan iskontoları kaçırma. Açık alanda devletimizin koyduğu dezenfektasyon tedbirlerine uyarak gezebileceğiniz Modoko, 150 bin metrekare alanıyla, 350 mağazasıyla ve binlerce ürünüyle sizleri bekliyor.
Sosyal mesafe kurallarına uyuluyor. Bütün mağazalarımızda hijyen belirtisi çok güzel.
Girişte şey koymuşlar, böyle dezenfekte ürünleri koymuşlar. Maskem mesela bir mağazadan aldım yine. Maskemi değiştirdim. Çok hoşuma gitti. Zaten sosyal mesafe kuralı Modoko için çok geçerli değil, çok geniş bir alan.
Siz yokken biz eksiyiz. Haydi Türkiye'm, Modoko'da buluşuyoruz. Modoko, açık havada güvenli mobilya alışverişi.